Güzelliğinizi artırın, özgüveninizi yükseltin. Birçok kadın daha dolgun, daha belirgin bir göğüs hattı ister. Bu öz saygı ve beden imajını önemli ölçüde etkileyebilir. Göğüs büyütme, buna ulaşmanın güvenli ve etkili bir yoludur. Medisupport'ta bunu çok iyi anlıyoruz. Bu dönüşüm yolculuğunuzun her adımında size rehberlik etmeye adadık kendimizi. Uzman tıbbi bakım ve sarsılmaz duygusal destek sağlıyoruz. Bu prosedür doğal güzelliğinizi artırır. İstediğiniz vücut imajına ulaşmanıza yardımcı olur. Medisupport ekibimiz, deneyiminiz boyunca rahat ve kendinden emin hissetmenizi sağlamak için burada. Tüm sorularınızı yanıtlayacağız ve endişelerinizi gidereceğiz. Refahınız ve memnuniyetiniz bizim önceliklerimizdir. Dönüşümünüze hazırlık, kişiselleştirilmiş bir yaklaşım. Ameliyatınızdan önce uzman cerrahlarımızla detaylı bir konsültasyon yapacaksınız. Kişiselleştirilmiş bir yaklaşıma inanıyoruz. Bu konsültasyonda estetik hedefleriniz ve beklentileriniz tartışılacak. Ekibimiz vücut tipinizi ve tıbbi geçmişinizi dikkatlice değerlendirecek. Bu sizin için en uygun implant seçeneklerini belirlememize yardımcı olur. Mevcut farklı implant türlerini açıklayacağız. Bunlar arasında her birinin artıları ve eksileri olan tuzlu su ve silikon implantlar bulunur. Ekibimiz, implant boyutunu ve şeklini seçmenize yardımcı olacaktır. Bu, vücudunuzu en iyi şekilde tamamlayacak ve istediğiniz görünümü elde etmenizi sağlayacaktır. Ayrıca kapsamlı sağlık kontrolleri de yapacağız. Bunlar, prosedüre fiziksel olarak hazır olmanızı sağlar. Geliştirme yolculuğu, sorunsuz ve güvenli bir prosedür. Göğüs büyütme genel anestezi altında yapılır. Genellikle bir ila iki saat sürer. Yetenekli cerrahlarımız, minimum yara izi ve optimal sonuçlar için gelişmiş teknikler kullanır. Farklı kesi yöntemlerini sizinle tartışacağız. Bunlar arasında memenin altındaki kıvrımda, areola çevresinde veya koltuk altında yapılan kesiler bulunur. Seçilen yöntem, anatominize ve implant türüne bağlı olacaktır. Ameliyat sırasında cerrah kesiyi oluşturacak ve implant için bir cep yaratacaktır. Daha sonra implant dikkatlice yerleştirilir ve konumlandırılır. Prosedür boyunca güvenliğinize ve rahatınıza öncelik veriyoruz. Ekibimiz sorunsuz ve başarılı bir ameliyat sağlar. Yeni silüetinizi benimsemek. Ameliyat sonrası bakım ve destek. Göğüs büyütme ameliyatınızdan sonra belirli bakım talimatlarını izlemeniz gerekecektir. Bu, uygun iyileşmeyi ve en iyi sonuçları sağlayacaktır. Ekibimiz size ayrıntılı bir ameliyat sonrası bakım planı sağlayacaktır. Bu, ağrı yönetimini, yara bakımını ve aktivite kısıtlamalarını kapsar.
Ameliyattan sonraki birkaç hafta boyunca biraz şişlik ve rahatsızlık hissedebilirsiniz. Bu normaldir ve yavaş yavaş azalacaktır. Yönergelere uygun olarak destekleyici bir sütyen giymenizi öneririz. Şişliği en aza indirmeye yardımcı olur ve iyileşme sırasında göğüsleri destekler. İyileşmeniz boyunca sizi desteklemek için buradayız. Hayaliniz, misyonumuz, Medisupport'un mükemmellik vaat. Medisupport'ta estetik hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olmaya kararlıyız. Herkesin kendi cildinde kendinden emin ve güzel hissetmeyi hak ettiğine inanıyoruz. Deneyimli cerrahlarımızdan, hemşirelerimizden ve destek personelimizden oluşan ekibimiz size her adımda rehberlik edecektir. İlk konsültasyonunuzdan ameliyat sonrası bakımınıza kadar yanınızdayız. Tıbbi uzmanlığı şefkatli bakımla birleştiriyoruz. Amacımız size güvenli ve olumlu bir deneyim sunmaktır. Konsültasyon randevusu almak için bugün Medisupport ile iletişime geçin. Hayalinizdeki vücuda kavuşmanıza yardımcı olalım.